Şimdi çevrede iş olmayanlardan bir ricam var. Biraz açılalım.
Bu teknemiz yedi sekiz metrelik e, düz bir urganla yapılmakta. dört düğüm ve beş hamleden oluşan bir tekniktir. İlk önce boynuzuna kör düğüm yapıyoruz. Kör düğüm yaptıktan sonra boyunun altından geçecek şekilde, yay yapacak şekilde düğümümüzü yaptık ve bu düğüm göğüs boşluğunun oradan tekrar ikinci bir yay şeklinde yapılıyor. Bu yayın devamında da karın bölgesinden en son yayımızı yaparak kuyruğun orada iki veya üç kişiyle çekerek bu hayvanı yere indireceğiz inşallah. Bu tekniğin amacı e, Kurban Bayramı'nda hem vatandaşlarımızın hem de hayvanlarımızın e, acı çekmeden rahat bir şekilde kesimini yapmak için e, uygulanan bir yöntem.